Bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi, Ay Terazi burcunda seyrine devam ediyor. Hak, hukuk, adalet ve arabuluculuk ile ilgili konular gündemini sürdürebilir. Aşk, sevgi, güzellik, estetik ve sanat konularıyla da ilgilenebiliriz. sıfır üç yirmi beşte Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor ve ardından boşluğa giriyor. Tüm gün boyunca Ay boşlukta kalıyor. Boşluk dönemlerinde yeni bir işe başlamamalı, evdeki işlerle ilgilenilmelidir. on beş elli ikide Ay Neptün arasındaki uyumsuz açı virüsün yayılımını arttırabilir. Tedbirli olmalıyız. Yoğun kar yağışı, sel baskınları olabilir. Denizden gelebilecek hasarlara karşı da dikkat etmeliyiz. on beş elli ikide Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Olumlu anlamda özgüvenimiz ve cesaretimiz artabilir. Ancak her türlü egosal çatışmalardan uzak durmalıyız. Acelecilikten ve agresif davranışlardan doğabilecek kazalara karşı da temkinli olmalıyız. Dünya genelinde askeri güçlerin hareketi, savaş ve benzeri durumlar, çatışmalar, patlama ve yangınlar olabilir. Özellikle on dokuz elli bir sonrası saatlerinde Ay Pluto karesi bu durumları daha da güçlendirebilir. Deprem ihtimali de yüksek olabilir. Her şeye rağmen Venüs ve Uranüs arasındaki uyumlu açı, ilişkiler ve maddi konularda sürpriz ve güzel gelişmelerin olmasını etki edebilir. Allah'ın himayesinde güvendeyim, güzel sürprizlere kucak açıyorum olumlamasını yapabilir. Ya Rakib esmasını beş bin kere, hiç yapamayanlar ise en azından üç yüz on iki kere zikredebilirler.